Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan dinozora dönüşen e, robot yapımını göstereceğim. E, o zaman e, A dört kağıdımızla başlayalım. Önce A dört kağıdımızı kare yapıyoruz arkadaşlar. Sonra e, böyle katlıyoruz arkadaşlar. Aynısını diğer tarafa da katlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafı da yapıyoruz. Sonra da şurayı böyle katlıyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde. Sonra da aynısını bu diğer tarafa yapıyoruz arkadaşlar. Kağıdımız böyle olduktan sonra arkadaşlar şu iki ucundan tutuyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar birleştiriyoruz. Şuralardan tutuyoruz arkadaşlar, katlıyoruz. Kağıdımız böyle olduktan sonra arkadaşlar şurayı tutuyoruz. Şu tarafı içe doğru katlıyoruz. Aynısını diğer tarafı da yapıyoruz. Arkayı çeviriyoruz arkadaşlar. Arka tarafı da aynı şekilde katlıyoruz arkadaşlar içe doğru. Sonra şu yan tarafı da aynı şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Burayı da böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunu öne doğru katlıyoruz arkadaşlar. Arka tarafı da aynı şekilde. Sonra arkadaşlar şu tarafları böyle birleştiriyoruz arkadaşlar.
Buraları böyle yaptıktan sonra şu tarafı böyle öne doğru katladıktan sonra şurayı katlıyoruz arkadaşlar, bunun üstüne doğru. Sonra da şu yandaki yeri içe doğru katlıyoruz arkadaşlar, şu taraftaki. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şu tarafı e, böyle katlıyoruz arkadaşlar, şu tarafa doğru. Aynısını şuraya da yapıyoruz arkadaşlar. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar şuradaki yeri e, böyle katlıyoruz arkadaşlar, şu tarafa doğru. Aynısını diğer tarafı da yapıyoruz. Robotumuzun kollarını yaptık arkadaşlar. Şimdi bacağını yapacağız arkadaşlar. Şu tarafı arkadaşlar keseceğiz. Keselim. Tamam. Artık e, robotumuzun ayaklarını da yaptık arkadaşlar. Şimdi robotumuzun yüzünü çizelim. Robotumuzun yüzünü çizdikten sonra arkadaşlar robotumuzu e, dinozora dönüştüreceğiz şimdi arkadaşlar. Önce şu tarafları e, böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonra da şu tarafı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu arka taraftaki bacakları şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Aynısını iki tarafı da yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar böyle katlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafı da böyle katlıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra da şu tarafı e, dinozorumuzun ayakları olacak arkadaşlar. Şurayı da böyle katlıyoruz arkadaşlar.
Böyle buraları böyle yaptıktan sonra arkadaşlar dinozorumuzun kafasını yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Sonra da e, şurayı içe doğru katlıyoruz arkadaşlar. Burayı da yaptıktan sonra şu ayaklarını yapıyoruz arkadaşlar. Dinozorumuzun. Sonra da dinozorumuzun yüzünü çizelim arkadaşlar. Ve artık kağıttan dinozora dönüşen robotumuz hazır arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.